Lige muhteşem bir başlangıç yapan Galatasaray Odeabank, Eurocup'ta oynayacağı Neptunas maçı için Atatürk Havalimanı'nda toplandı.
Bizim hedeflerimiz çok yüksek. E, bu sezon e, her üç kulvarda da şampiyonluk hedefliyoruz. Dolayısıyla lige iyi bir giriş yaptık. Kuvvetli bir rakibi, güçlü bir rakibi sahalarında yirmi sayı gibi ciddi bir farkla yendik. Bunun yansıması olarak da Avrupa Kupası'ndaki ilk maçında da yine deplasmandan galibiyetle dönmeyi arzu ediyoruz. Neptunas Klaipėda geçen sene Euroleague'de oynadı bizim gibi. Kadro itibarıyla Litvanya menşeli olduğu için ciddi bir takım, koşan bir takım. Biz de tecrübemizle, mücadelemizle, Galatasaray formasıyla onları inşallah orada yenip İstanbul'a galibiyete döneceğiz.
Life was full and fruitful, and you could take a real bite.
Şimdi erkenden e, yola çıkıyoruz. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Ardından yarından itibaren de işte Eurocup sezonu başlatmaya ve Neptunas maçına konsantre olmaya başlayacağız. Zor bir maç olacak. Euroleague'de de geçen geçtiğimiz senelerde karşılıklı oynamıştık. Önemli olan Trabzon karşısında oynadığımız oyunu e, her gün daha da üzerine koyarak istikrarlı bir basketbol haline getirmemiz gerekiyor. Takım özellikle Trabzon maçına bence güzel motivasyon buldu oynadığımız basketbola ve neler yapabileceğimizi gördük. Bu güzel bir işaret oldu. Umarım bunu devam ettirecek bir basketbol oynarız ve e, Eurocup sezonuna da galibiyetle başlarız.
İyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum lige. Ee, ilk çeyrek dışında Trabzon maçında da çok iyi oynadık. Avrupa Kupası'nı da aynı şekilde iyi bir başlangıç yapıp galibiyetle başlamak istiyoruz. Ee, önümüzde iki gün daha var. İyi hazırlanıp en iyi şekilde oyunumuzu ortaya koyacağız.
Tabii bizim açımızdan ilk Avrupa maçı bu senenin. Ee, geçen sene de kötü bir başlangıç yapmıştık ilk maçta. Bu sene galibiyetle başlamak istiyoruz. Şu an gayet moralliyiz ilk maçtan dolayı, Trabzon maçından dolayı. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Galatasaray Odeabank kafilesi yaklaşık üç saat süren uçak yolculuğunun ardından Litvanya'nın başkenti Vilnius'a ulaştı. Sarı Kırmızılılar daha sonra ise maçın oynanacağı Klaipėda şehrine doğru hareket etti.
Otobüste dört saat süren yorucu bir yolculuktan sonra Yenilmez Armada kamp yapacağı otele vardı. Galatasaray Odeabank teknik ekibi ve oyuncuları toplam yedi saat süren yolculuğun ardından hız kesmedi. Kısa bir dinlenmeden sonra maçın hazırlıklarına devam etti. Rahatsızlığı nedeniyle Litvanya'ya gidemeyen baş antrenör Ergin Ataman'ın yokluğunda Sarı Kırmızılılar yardımcı antrenörü Yağızer Ulu önderliğinde çalıştı. Oldukça neşeli ve keyifli geçen antrenmanın ardından Sarı Kırmızılı oyuncular maçla ilgili görüşlerini Galatasaray televizyonuna anlattı.
Bildiğiniz gibi ligin ilk haftasında Trabzon deplasmanına gittik. Ee, çok önemli bir karşılaşmaydı bizim için. Çok zor bir deplasmandı. Onu kazanmayı bildik. Takım olma yolunda çok emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi Eurocup karşılaşmamız var. Eurocup başlıyor. Ee, Eurocup'a da galibiyetle başlayıp İstanbul'a o şekilde dönmek istiyoruz.
Well, very important game for us tomorrow, especially I think very good mood after winning in Trabzon on the road.
Çok önemli bir maç. Geçtiğimiz sezonda Euroleague'de aynı gruptaydık. Ligde olduğu gibi Eurocup'a da galibiyetle başlamayı istiyoruz.
Uh, we came today before the game because very hard road for us, but we know them.
Türkiye Ligi'nde oynadığımız ilk maçı galibiyetiyle bitirdik. İnşallah aynı şekilde Euro Cup'ı da başlayıp e, iyi bir e, sezon aç açmamızı istiyoruz.
Sarı Kırmızılı takım otelde dinlenirken biz de sizler için Klaipeda'yı gezdik. Litvanya'nın güneyinde Kronya Lagünü'nün ağzında bulunan Klaipeda, Baltık Denizi kıyısında yer alıyor. Ülkenin tek liman şehri olma özelliğini taşıyan Klaipeda köklü bir tarihe sahip.
Ancak şehirde çok fazla tarihi yapı yok. Genelde heykelleri görüyorsunuz. Doğallığı, yeşili ve sessizliği sevenler için mükemmel bir şehir olan Klaipeda, yaz aylarındaysa çok daha hareketli. Kısa bir şehir turunun ardından takımımızla birlikte maçın oynanacağı salona gidiyoruz.
The light is fading now. My soul is running on a path that I cannot reach. My brain is turning and my head is hurting every day a little bit more. The light is fading now. My force is being sucked around the black.
Sarı Kırmızılılar artık son antrenmanını gerçekleştirecek.
My fear is smiling and my dread is singing every night a little bit more. I cannot see anything. I am blindfolded. I can hear the birds. I can see the fire. I can see the sky.
Yenilmez Armada son antrenmanında taktik ve şut çalışmaları yaptı. Oyuncuların hırsı ve isteği üst düzeydeydi.
I can hear the birds. I can see the fire. I can see the sky.
Antrenmanın sonrasında Yağızer Ulu ve oyuncular mikrofonumuza konuştu.
It's about to I'm a zombie.
Eurocup'ın ilk deplasmanında bir ekol, basketbol ekol ülkesindeyiz. Litvanya'da Neptunas takımı hızlı, yüksek tempolu basketboluyla özellikle iç saha maçlarında çok tehlikeli olabilen bir takım. Eurocup'ta büyük hedefleri olan takımımız burada E, galibiyetle başlamak istiyor elbette. Hocamızın yokluğunda e, hepimize önemli görevler düşüyor. Gerek oyunculara gerek teknik kadroya. E, kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapmakla birlikte onların oynadığı yüksek tempolu basketbola aynı şekilde karşılık vereceğiz. Biz de tempoyu yükseltmeye, daha da üstüne çıkarmaya çalışan taraf olacağız. Umarım galibiyetle başlarız Avrupa Kupası'nda sezonu.
Um, it'll be our first Euro Cup game. It's gonna be a challenge for us.
Euro Cup'taki ilk maçımız. Güçlü bir takıma karşı oynayacağız.
Um, we're on the road against a strong team, so hopefully we continue what we did last game and continue to build on it.
Trabzonspor maçındaki mücadelemizi sahaya yansıtıp kazanmak istiyoruz.
I mean, right now it's the beginning of the season, and we only focus on ourselves right now, trying to make our team better.
Avrupa'daki ilk maçımızı oynayacağımız için heyecanlıyım. Takım olarak bu maça odaklandık.
We haven't uh, watched any scouting report on the other team, but they're a pretty good team, and um, they're pretty strong in the Euro Cup, and we expect.
Güçlü bir rakiple mücadele edeceğiz. Sıkı bir maç bizi bekliyor.
Ve artık maç günü. Galatasaray Odeabank Styria Arena'da zafer için Neptunas'ın karşısına çıkıyor.
Şimdi çok uzaklardan üç sayılık basket geliyor. McCollum çok uzaklardan üçlüyü gönderdi. Eric McCollum. E, smaçla bitiriyor. Smaç basketi. Basket faul. Vladimir Micov.
Eurocup'ın çok zorlu bir deplasmanıydı. Litvanya takımı gayet diri, fizik olarak kuvvetli ve e, dirençli bir takım. E, ayrıca çok da şutörler. Oyunu kontrol etmek, onların şut ritminin dışına çıkarmak çok zor oldu bizim için maç boyunca. E, ama oyuncularımız e, olağanüstü bir gayret gösterdiler. Büyük bir çabayla e, oyunu kontrol altına aldılar. Hepsini gayretlerinden ötürü, e, bir asistan koç olarak bana sahadaki yardımlarından ötürü hepsini kutluyorum. Galatasaray camiasına hayırlı olsun bu galibiyet.
Evet, bugün Eurocup maçını kazandığımız için çok mutluyuz. Özellikle birinci maç olması sebebiyle biraz stresli oldu ama neticede kalite farkımızı ortaya koyduk ve maçın sonunu iyi oynayarak buradan galibiyetle dönüyoruz. Bu bizim için bir başlangıç. Umarım devam gelecek. Önümüzde şimdi çok zorlu bir Anadolu Efes maçı var. Tüm hazırlığımızı o maça göre yapacağız. İnşallah o maçtan da galibiyetle ayrılıp yolumuza devam ederiz.
Zorlu bir maç oynayacağımızı biliyorduk. Maçın genelinde de Neptunas takımı yüzdeli üçlük attılar ama biz aynı şekilde dönem dönem çok iyi savunma yaparak maçın kontrolünü hep elimizde tuttuk. Sonlarında da akıllı oynayarak İyi bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Euro Cup'a da galibiyetle başlamak önemliydi. Ee, şimdi İstanbul'a dönüp e, hem Türkiye Ligi'nde hem Euro Cup'ta oynayacağımız ikinci hafta maçlarına konsantre olacağız.
Bizim için çok önemli bir karşılaşmaydı. Ee, bildiğiniz gibi geçen hafta Trabzon galibiyetiyle lige başladık. Euro Cup'a da galibiyetle başlamak istiyorduk. Neptunas kendi seyircisinin önünde çok iyi oynayan bir takım. Ee, çok değerli bir galibiyet aldık. Ee, kazandığımız için çok mutluyuz. Gerçekten Euro Cup'a iyi başlamak çok önemli bizim için. Ee, şimdi Anadolu Efes'le karşılaşacağız. O daha zor bir maç olacak. Ligde o maçı da yenip ikinci haftayı o şekilde geçmek istiyoruz.
Şimdi çok uzaklardan üç sayılık basket geliyor. McCollum çok uzaklardan üçlüyü gönderdi. Eric McCollum. E, smaçla bitiriyor. Smaç basketi. Basket faul. Vladimir Micov.